Merhaba çocuklar. Bugün de 4. Sınıf Türkçe 1. Yazılı Hazırlık testimizle karşınızdayız. Kanalımız Akıl Akıldan Üstündür'e abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bildirimleri açık hale gelir ve videolarımız size ulaşır. Başka arkadaşlarınıza da videoları önerirseniz onlar da faydalanır. İsterseniz birinci yazılıya hazırlık testimize başlayalım. Evet çocuklar, böyle bir sınav karşımıza geldiği zaman hemen yapacağımız iş metni okumak olacak. Çünkü aşağıda verilen soruları metne göre cevaplamamız isteniyor. Metni çok dikkatli bir şekilde, güzel bir şekilde anlayarak okumamız gerekiyor. Evet, çiftçi ile geçimsiz oğulları. Bir çiftçinin 3 oğlu varmış. Oğulları birbirleriyle hiç geçinemezlermiş. Hep kavga ederlermiş. Çiftçi oğullarının bu huyunu değiştirmek için çok uğraşmış. Fakat başarılı olamamış. Sözle olmuyor. En iyisi bir örnekle bunları akıllandırayım demiş. Çiftçi oğullarını yanına çağırmış. Bir yığın çubuk getirmelerini istemiş, söylemiş. Çocuklar gidip hemen çubukları getirmişler. Çiftçi çubukları almış, birbirine bağlamış. Oğullarına haydi bunları kırın demiş. Çocuklar uğraşmışlar, uğraşmışlar, bir türlü çubukları kıramamışlar. Sonunda çiftçi bağladığı ipi açmış, çubukları oğullarına dağıtmış. Çocuklar da çubukları kolayca kırmışlar. Çiftçi, görüyorsunuz ya çocuklarım, siz de birlik olursanız düşmanlarınız size bir şey yapamaz. Ama birbirinizle kavga ederseniz karşı koyamaz, yenilirsiniz demiş. Burada bir çiftçi var, geçimsiz oğulları var ve bu çiftçi çocuklarının birbirleriyle kavga etmesinden rahatsız oluyor ve onlara ne yapıyor çocuklar? Bir yığın böyle bir arada olan çubuk getiriyor. Çocuklara bunları kırın diyor. Yani bir arada olan çubukları kırmaya çalışın diyor. Çocuklar kıramıyorlar ve daha sonra ne yapıyor? Çocuklara bunu yığını açıyor. Yani bütün halinde olan çubukları ayırıyor ve bunları kır diyor. Çocuklar da ne yapıyorlar? Çocuklar bunları rahatça kırabiliyorlarmış. Evet, hikayemiz bu şekilde ve daha sonra da çiftçi buradan hareketle ne diyor çocuklarına? Diyor görüyorsunuz diyor, birlik olursanız düşmanlar size bir şey yapamaz, sizi yıkamaz, sizi, yani buradaki çubuklar nasıl kırılıyor bunu anlatıyor. Yani tek tek olursanız çubuklar kırılır, yani düşman size zarar verebilir ama birlik olursanız diyor kimse size bir şey yapamaz diyor.
Buradan metnimizi anladıktan sonra soruları cevaplamaya geliyoruz. Evet, aşağıda 5 tane soru var ve bunları cevaplamamız isteniyor. Soruyu da dikkatlice okuyup cevaplamamız gerekiyor. Birinci sorumuz, kimler birbirleriyle hiç geçinemiyormuş? Çiftçinin oğulları. Çiftçinin oğulları hiç geçinemiyormuş. Evet. İkinci sorumuz ise çiftçi çocuklarının hangi huyunu değiştirememiş? Evet, çiftçi çocuklarının hangi huyundan şikayetçiydi? Kavga etmelerinden. Birbirleriyle kavga etmeleri huyunu değiştirememiş. Evet. Çiftçi nelerden yararlanarak örnek vermiş? Çubuk yığınlarından. Çubuk yığınından. Çubuk yığını dediği yani çubuklar bir arada. Evet. Çubuk yığınından yararlanarak örnek vermiş. Çiftçi çubukların kırılması için ne yapmış? Yığını açarak çocuklara çubukları dağıtmış. Yığını açarak çubukları çocuklara dağıtmış. Evet. Bu metinden ne gibi bir sonuç çıkardınız? Yani metnin ana fikrini açıklamamızı istiyor ve biz bunu ne diyebiliriz? Birlikten kuvvet doğar diyebiliriz. Birlikten kuvvet doğar diyebiliriz. Yani burada çubuk yığınları bir arada, buradan hareketle çubuk yığınları bir arada olunca nasıl ki kırılmıyorlar, tek tek olunca kırılıyorlar. İşte insanlar da bir arada olursa kimse onlara zarar veremez ama ayrılırlarsa, birbirlerinden koparlarsa zarar görebilirler ve güçleri azalabilir. Bunu anlatıyor. Evet, bu 5 soruyu cevapladığımız zaman buradaki öğretmenimizin bize verdiği puanı almış oluyoruz. Yani önemli olan metni çok iyi okuyup anlamak, daha sonra da soruları dikkatlice okuyup cevaplamak.
Gelelim bir diğer sorumuz. Gerçek ve hayal ürünü ifadeler. Çocuklar, gerçek adı üstünde, gerçek de, yani gerçek hayatta olabilecek şeyler, hayal ürünü de gerçek hayatta olamayacak şeyler. Örneğin güneş gülümser mi? Hayır. Bu nedir? Hayal ürünü. Fakat gerçek nedir? İşte güneş ısıtır. Bu gerçek. Hayal ürünü ise güneşin gülümsemesi mesela hayal ürünü bir şey. Şimdi burada bunları beraberce yapacağız. Birinci ifademiz sokakta arkadaşlarıyla futbol oynuyordu. Burada gerçek olmayacak, hayal ürünü olacak bir şey var mı? Hayır. Nedir? Bu gerçek bir ifade. Çiçekler birbirleriyle fısıltıyla konuşuyorlardı. Çiçeklerin konuşabilmesi diye bir şey olabilir mi gerçekte? Olamaz. O zaman bu nedir? Hayal ürünü. Sonbahar mevsiminde ağaçlar yapraklarını döker. Nedir? Gerçek. Güneş çocuğu görünce ona gülümsedi. Güneşin gülümsemesi diye bir şey olamaz. Nedir? Hayal ürünü. Uçan halıya binip güneşi ziyaret ettik. Uçan halı, işte halıya binip güneşe gitmek falan. Bunlar nedir? Hayal ürünü. Küçük çocuk elindeki oyuncakla oynuyordu. Gerçek. Annem çok güzel yemek yapar. Gerçek. Yani gerçek hayatta olabilecek bir şey bu. Yani bir enteresan bir durum yok. Hayali bir şey yok. Bulutlar birbirleriyle yarışıyordu. Bulutların birbiriyle yarışması diye bir şey gerçek hayatta söz konusu değildir. O yüzden hayal ürünü. Otobüs uçarak bizi köyümüze götürdü. Otobüsün uçması diye bir şey olamaz. Hayal ürünü. Elindeki elmayı soyup yedi. Bu da nedir? Gerçek bir ifadedir. Gelelim eş sesli sözcüklere. Eş sesli sözcükleri hatırlayacak olursak çocuklar neydi? Yazılışı, okunuşu aynıydı. Mesela Ç, A, Y, Ç, A, Y. İkisi de çay diye okunuyor. Çay diye söyleniyor değil mi? Çay diye yazılıyor, çay diye okunuyor. Fakat cümlenin içinde sesli kelimeler ne yapıyordu? Farklı anlamlarda kullanılıyordu. Yani sesteş sözcüklerin, eş sesli sözcüklerin özelliği neydi? Yazılışı, okunuşu aynı fakat anlamları farklı. Birden fazla anlamı vardı. Şimdi çay bir nedir? Derenin küçüğü. Derenin küçüğü. Çayın bir anlamı derenin küçüğü. Bir de ne var? Bizim içtiğimiz bardaktaki çay. Bir derenin küçüğü anlamında var. Bir de bardaktaki içtiğimiz çay. Bizim köyden Çay geçiyor. Yani bu nedir? Derenin küçüğü anlamında kullanılmış. Evet. Bir de akşam çay içtik. Burada da içtiğimiz içecek olan çaydan bahsediyor. Evet. Birincisinde bizim köyden çay geçiyor. Yani küçük dere anlamında. Diğerinde ise içtiğimiz içecek olan çay, akşam çay içtik. Bin sözcüğüne gelecek olursak bir binmek eylemi var. İşte ata binmek, arabaya binmek. Bir de sayı olan bin var. Yani bir ata binmek, arabaya binmek anlamında var. Bir de sayı olan bin anlamında. Şimdi diyelim ata bindim. Bir diğerinde ise bilgisayarı 1000 liraya aldık. Evet, bu şekilde yazabiliyoruz. Birincisinde binmek eylemi, ata bindim. Diğerinde ise sayı olan bin, bilgisayarı 1000 liraya aldık şeklinde cümlelerimizi kurabiliyoruz. Bir diğer sorumuza geldik. Zıt anlamlı sözcüklerle ilgili. Burada verilen sözcüklerin zıt anlamlısını yazmamızı istiyor. Artı zıttı nedir? Eksi. Çirkin zıttı güzel. Ağır zıttı hafif. Arka zıttı ön. İyi zıttı nedir? Kötü. Barış, savaş. Çalışkan, tembel. Boş, dolu, dar, geniş ve siyahın zıttı da nedir? Beyaz. Bu şekilde yazmamız gerekiyor. Gelelim 9. sorumuza, bir test sorusu. Evet, sözcük çiftlerinden hangisi eş anlamlı değildir? Kırmızı ve al nedir? Eş anlamlıdır. Uyarı ve ikaz eş anlamlıdır. Delil ve kanıt eş anlamlıdır. Fakat uzun ve kısa nedir? Zıt anlamlıdır. Biz de eş anlamlı olmayan aradığımız için cevap nedir? B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülü kaldırırsak cümlenin anlamı değişir? Şimdi önce virgülsüz okuyayım. O yaşlılara yardım etmeyi çok sever. O yaşlılara yardım etmeyi çok sever. Burada virgül kaldırılsa da kaldırılmasa da anlamda bir değişiklik olmuyor. Evet, yarın gidebiliriz. Evet, yarın gidebiliriz. Burada da bir değişiklik olmuyor. Şimdi kapatıyorum virgülü. Genç kadına yardım etti.
Şimdi kaldırıyorum ve virgülle beraber okuyorum. Genç kadına yardım etti. Şimdi virgülsüz okuduğum zaman genç kadına yardım etti. Yani birisi var, bir adam var veya bir kadın var. Genç kadına yardım ediyor. Genç bir kadına yardım ediyor. Fakat virgülü koyduğumda ne oluyor? Bu sefer genç bir insan var. Orada bir kadına yardım ediyor. Birincisinde bir başka insan genç bir kadına yardım ediyor. Diğerinde ise genç birisi bir kadına yardım ediyor. Yani burada virgül olmazsa ne olacak? Bir anlam kargaşası olacak. Virgül kaldırıldığı zaman başka anlamda oluyor. Virgül koyulduğu zaman başka anlama geliyor cümle. O zaman burada virgülü kaldırdığımızda anlam ne yapacaktır? Değişecektir. Yani bizim aradığımız seçenek C seçeneği. Evet. Bir diğer sorumuza geliyoruz. Giriş, gelişme ve sonuç sorusu. Hemen öncelikle ifadeleri okuyacağız. Daha sonra hangisi giriş, hangisi gelişme, hangisi sonuç bize bunu soruyor. Numarasını vereceğiz. Bugün eğer severek kitap okuyorsam bize bu sevgiyi aşılamak için fedakarca çalışan öğretmenim sayesindedir. Kitap okuma alışkanlığı kazanmamı ilkokul öğretmenime borçluyum. Öğretmenimiz sevdiğimiz kitapları bulmaya çalışır, içinden sevdiğimizi seçmemize izin verirdi. Haftalarca o kitapları okur, arkadaşlarımızla değiştirerek yepyeni dünyaların kapısını aralardık. Şimdi burada giriş bölümümüz ne olacak? Bakın diyor ki kitap okuma alışkanlığı kazanmamı ilkokul öğretmenime borçluyum. Burada kitap okuma alışkanlığı ile ilgili bir parça var. Ve çocuk ne yapıyor? İlk olarak cümleye giriş yaparken ne diyor? Kitap okuma alışkanlığı kazanmamı ilkokul öğretmenime borçluyum diyor. Burası nedir? Giriş. Yani giriş 2. Peki gelişme bölümü neydi? Gelişme bölümünde olaylar artık iyice anlatılıyordu. Burada ne yapıyor? İşte sevdiğimiz kitapları öğretmenimiz buluyordu diyor. Seçmemize izin veriyordu. Haftalarca o kitapları okuyor. Burada ne yapıyor? Gelişme bölümü ve sonuç olarak da diyor ki bugün eğer severek kitap okuyorsam bize bu sevgiyi aşılamak için fedakarca çalışan öğretmenim sayesindedir. Bu da nedir? Sonuç cümlesidir. Çünkü zaten bu eğer sözcüğünü kullandığı için buradan ne anlıyoruz? Bu artık olay anlatılmış, konu anlatılmış ve sonuçta bir açıklama yapıyor. Evet. 2, 3 ve 1 şeklinde olacak.
Gelelim noktalama işaretlerindeki kurallardan birine. Hangisinde saat yazım kurallarına uygun olarak yazılmıştır diyor. Bakıyoruz, burada noktalı virgül olmaz. Evet, virgül koymuş, saatlerin arasına olmaz. Doğrusu nedir? Saatler arasına ne konulmalıdır? Nokta konulmalıdır. Doğru cevap nedir? C seçeneği olacak. C seçeneği doğru seçenek. Evet. Şimdi 3 noktayla ilgili bir sorumuz var. 3 noktanın kullanım alanları ile ilgili bilgiler verilmiş. Verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? 3 nokta için diyor ki tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Doğru. Kaba sayıldığı için söylenmek istemeyen kelimelerin yerine konur. Doğru. Sıralı cümleleri ayırmak için konur. Yanlış. Çünkü neden? Sıralı cümleleri ayırmak için biz ne kullanıyorduk? Virgül kullanıyorduk. O nedenle C seçeneği yanlıştır. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek için konur. Doğru. Bizim burada yanlış olan seçeneğimiz nedir? C seçeneğidir. Hangisinde noktanın kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Sınav 12.30'da başladı. Burada kullanımda bir hata yok. Deniz kenarında biraz yürüyüş yaptım. Burada da kullanımda bir hata yok. Kitap okuma yarışında birinci oldum. Sıra sayılarında işte birinci, ikinci de koyuluyordu. Burada da bir problem yok. Yalnız biz tarihleri ay ay belirterek yazdığımızda aralara ne yapmıyorduk? Nokta koymuyorduk. Burada yanlış bir kullanım söz konusu. Evet, bir diğer sorumuz 15. 15. sorumuzda ise bize verilen görevleri yerine getirmeliyiz. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcük yerine hangisi yazılırsa cümlenin anlamı değişmez. Şimdi koyalım. Bize verilen emirleri yerine getirmeliyiz. Emirle görev aynı şey değil. Emir nedir? Bize birisi yapmamızı söylediği şey. Görev ise bizim kendimizin yapmamız gereken şey. Yani kimse bize bunu yap demiyor. Bizim kendi görevimiz, mesela odamızı toplamak gibi. Öyleyse emir olmaz, talimat olmaz. Çünkü talimatla emir aynı anlamlara geliyor. Emir vermek, talimat vermek. İş de değil. Çünkü burada bize bir iş verilmiyor. Bize yapmamız gereken şeylerle ilgili bir şeyden bahsediyor. Yani bizim odamızı toplamak bizim işimiz değil, bizim görevimiz. Yani bizim yapmamız gereken bazı görevler var. Üzerimize düşen görevler var. Bunun da eş anlamlısı nedir?
Vazifedir. O yüzden görev sözcüğü yerine vazife koyarsak bu cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde koku sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır? Şimdi koku nedir? Bizim burnumuzun algıladığı şeylere koku diyoruz. İşte mesela bir kolonyanın kokusunu hissetmemiz gibi. Burada hangisi diyor, hangisinde diyor koku sözcüğü mecaz olarak kullanılmıştır. Yani bizim burnumuzla algıladığımız şey değil de başka bir anlamda kullanılmıştır diyor. Kolonyanın kokusunu beğenmedim. Burada kolonyanın kokusu yani burnumuzla algıladığımız şeyden bahsediyor. Bunda mecaz diye bir şey yok. Bu gerçek anlamıyla kullanılmış. Annem parfüm kokusundan rahatsız oluyor. Burada da yine koku gerçek anlamıyla kullanılmış. Bu işin kokusu yakında çıkar. Burada bir iş var. O iş kokuyor da biz kokusunu mu alıyoruz? Hayır. Bu işin kokusu yakında çıkar dedi. Yani bu işin altından bir şeyler çıkacak. Yani bu işin o foyası meydana çıkacak anlamında kullandığı için burada nedir? Koku sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Poğaça kokusu da yine gerçek anlam. Bizim burada aradığımız mecaz anlam nedir? Bu işin kokusu yakında çıkar. Evet, son sorumuzda ise hangisinde altı çizili sözcüklerden hangisi terim anlamlı bir sözcüktür? Yani bu cümlelerden bir tanesinde terim anlamlı bir sözcük var. Biz bu altı çizili sözcüklere bakarak terim anlamlı olanı bulmaya çalışacağız. Annem mutfağın perdesini açtı. Burada perde nedir? Gerçek anlamıyla kullanılmış. Yani ne yapmış? Bizim camımıza astığımız, dışarıdan içerinin görünmemesi için astığımız perdeden bahsediyor. Gerçek anlamıyla kullanılmış. İzlediğim oyunun dekoru çok güzeldi. Burada dekor nedir çocuklar? Tiyatroda bir terimdir. Tiyatro terimi. Yani sahnede bazı işte eşyalar koyularak oyunun oynanacağı, tiyatro oyununun oynanacağı yer hazırlanır. Buna dekor denir. Bu terim anlamlı bir sözcüktür tiyatroda. Diğerine bakalım. Kör makasla kumaş kesilmez. Burada kör mecaz anlamda kullanılmış. Yani makasın keskinliğini yitirdiğinden bahsediyor. Yani keskinliği olmayan anlamında kör. Boş işlerle beni oyalamayın. Burada da yine mecaz anlam var. Yani burada boş işlerle beni oyalamayın derken gereksiz, işe yaramaz şeylerle beni oyalamayın diyor. Burada da boş sözcüğü mecaz anlamda kullanılmış. Evet çocuklar, sınavımızı böylelikle cevaplamış olduk. Umarım sınavda başarılı olursunuz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.